Survivor'da belki de ilk defa izleyeceğiniz bir oyun sonu. Biz artık oyunlarda yenilikleri, farklılıkları yapmak için bu dönem kolları sıvadık ve karşınıza sizleri de bence çok mutlu edecek bir oyun sonu hazırladık. Arkadaşlarımız burada gece gündüz çalışıyor ve bu yapılan oyunu hemen size anlatıyorum. Bu bir oyun sonu. Halka atışlarını yapmak için oyun sonuna geliyorsunuz. Belirlenen hizadan atışlarınızı yapmanız lazım. Ancak atışları kolay yapamazsınız çünkü karşınızda rakibinizden bir yarışmacı bu atışları size yaptırmamak için duracak. O da aynen arkadaşımızın durduğu yerde işte bir kişinin defans, bir kişinin de atak yaptığı bir oyun sonu izleyeceksiniz. Mesela örnek olarak bir tane buradan halka aldım. Bir halka aldım mesela ve bunu atmaya çalışacağım. Mesela atamadım. Bir tane şeye dönsün. Şeye çarpsın istiyorum ya. Süper. Mesela geldim oyun sonuna defans yaptılar. Ama eğer arka arkaya, yani kurallarımız doğrultusunda arka arkaya hızlı atarsanız yine daha büyük şansınız olabilir. Mesela attım ve montaj değil, hepsi gerçek. Arkadaşlarımız gerçekten müthiş bir oyun tasarlamış. Bu bence iki takımı da zorlayacak bir oyun sonu. Bakın işte karşınızda sayısız küp. Küplerin üretildiği, bazı disklerin boyandığı ve birçok küpün burada tedavi edilip geri oyun sonlarına yıpranan küpleri kazandırdığımız ve farklı engellerde de kullandığımız, kimilerini şampiyon yapan, kimilerinin Survivor'ını yakan küplerimiz. Bakın sizi nereye getirdim. Gelin burayı göstermem lazım kesinlikle. Burada birçok oyun var. Burası böyle Amerikan filmlerindeki araba hurdalarının olduğu yer vardır ya. Onun gibi görünen ama aslında üretim aşamasında olan yeni eski birçok oyunun ve oyun sonunun olduğu bir cennet. Gerçekten. Yani ucu bucağı olmayan bir yer. Oyun sonları var. İşte küp atışlarının arasından geçmek durumunda olan mekanizmalar var. Her şey burada var. Bakın Survivor'ın sadece bizim ülkemiz için değil, farklı ülkelerdeki oyun sonları, tasarımları, geçmişte kalan oyunları, gelecekte olan oyunları ve daha önceden kullanılmış ama tekrar revizyona girmiş birçok oyun sonunu burada görebilirsiniz. Bakın işte görmüş olduğunuz gibi arada eksatlonlar var, oyun sonları var. Bunları muhakkak hatırlıyorsunuzdur. Kum torbalarıyla yaptığınız atışlarda bu oyun sonları genellikle döner.